Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif bir sebze kebabı tarifi hazırladım. Hadi nasıl hazırlamışım, buyurun başlayalım. 300 gram orta yağlı dana kıymasına ihtiyacımız var. Üzerine bir adet küçük boy soğan rendeledim, suyunu elimle sıktım. 2 diş de sarımsak rendeledim. Şöyle 3-4 dal olacak şekilde de maydanozu ince olacak şekilde kıydım. Diğer taraftan baharatlara ihtiyacımız var. Dilediğiniz köfte baharatlarını kullanabilirsiniz. Ben birer çay kaşığı olacak şekilde pul biber, karabiber ve kimyon kullandım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. 3-4 yemek kaşığı olacak şekilde de galeta ununa ya da robotta çekilmiş ekmek içi de kullanabilirsiniz. Kullanıyorum. Tarifin malzemelerini videonun açıklamalar kısmında miktarlarını bulabilirsiniz. Denemek isteyenler oradan bakarak faydalanabilir. Biraz yağlı olmasını istediğim için şöyle yarım Türk fincanı olacak şekilde de sıvı yağ ekliyorum. 3-4 dakika olacak şekilde iyice yoğurduktan sonra üzerini kapatacağım ve diğer malzemeleri hazırlayana kadar buzdolabında bekleteceğim. Bu tarifi dilediğiniz sebzelerle yapabilirsiniz. Öncelikle ben 6 adet böyle küçük boy olacak şekilde, özellikle küçük boy patates kullandım. Patatesleri bir parmak kalınlığında kestikten sonra ortalarına bir çizik atıyorum. Önce şu kenarlarını alıyorum ki bunları yemekte değerlendireceğiz. Sonrasında bir parmak kalınlığında kesiyorum. Ardından o kestiğim parçalara da yine çizikler atıyorum. Biraz derince çizikler. İşte bu şekil görünmesi gerekiyor. Dilerseniz yuvarlak bir şekilde kesip de bu tarifi yapabilirsiniz. Diğer taraftan oldukça ince, uzun olacak şekilde de 2 adet patlıcana ihtiyacımız var. Patlıcanları alıcalı soyduktan sonra onu da yine bir parmak kalınlığında kestikten sonra aynen patateslere yaptığım gibi ona da böyle çok tamamen değil ama yarısını geçecek şekilde çizikler atıyorum. Kıymaları koymak için aslında küçük cepler oluşturuyoruz. Bu arada yeri gelmişken tariflerimi beğeniyorsanız lütfen tariflerimin altında yorum yazmayı ve tabii ki beğeni bırakıp sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Şimdiden yorum yazan arkadaşlara ve beğeni bırakanlara teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, patlıcanlarla işimiz bittikten sonra sırada kabaklar var. Siz elinizin altında hangi sebze varsa onunla yapabilirsiniz. 5 adet böyle küçük boy diyeceğim, kalınlıkları birbirine benzeyen kabağa ihtiyacım var. Bir parmaktan biraz daha ince olacak şekilde kabakları önce daire şeklinde doğradım. Sonrasında onların da her dairenin ortasına çizikler atıyorum. Sebzeleri ön bir kızartma yapmadan çiğden koyacağız. Böylece yemek çok hafif olacak. Ancak lezzet açısından dilerseniz bir miktar kızartabilirsiniz. Ve az önce buzdolabına kaldırmış olduğum kıymayla içlerini dolduruyorum. Doldurma sırasında patatesler ayrılabilir. Patlıcan ve kabaklar daha esnek olduğu için onlarda bir sorun olmayacaktır. Ama patatesler ayrılırsa da bu sorun değil. Normal ikisini bir araya getirip arasına koyabilirsiniz. Tıpkı bu şekil olduğu gibi. Evet, neredeyse tamamladım sayılır. Birazdan bunları en büyük boy borcam tepsime sıralı bir şekilde yerleştireceğim. Dilerseniz karışık bir şekilde de sıralayabilirsiniz. Normal bir fırın tepsisi kullanırsanız daha kısa sürede pişecektir. Biliyorsunuz borcamlar her türlü biraz daha geç pişiriyorlar. Bu yüzden fırının orta katına koyacağım ama öncesinde daha hazırlamamız gereken detaylar var. Patateslerin uç kısımlarını almıştık biliyorsunuz. Onu da tepsinin ortasına yerleştiriyorum. Şimdi ortası boş kaldı. Dilerseniz buraya domates koyabilirsiniz, biber koyabilirsiniz ama ben şöyle bir tane soğanı çapraz bir şekilde keserek birbirinden ayırmayarak tam ortasına yerleştirmek istedim. Gerek sunum açısından gerekse dileyenlere bu soğandan servis edeceğim. 4-5 adet de çeri domates kullandım. 2 adet de normal sivri biber. Normal 1 adet de domates işinizi görecektir. Bunlar biraz daha süsleme amaçlı. Yoksa mevsim çok elverişli değil açıkçası domates için. Şimdi bir sos hazırlayacağız. Basit bir sos. Elimde 3 diş sarımsak var. Sarımsakları öncelikle sos kabıma rendeliyorum. Ardından bir Türk fincanından biraz daha az olacak şekilde şöyle 20 mililitre, 30 mililitre civarında zeytinyağı ya da sıvı yağ ekliyorum. Üzerine bir yemek kaşığı salça ekledikten sonra domates salçası ocağa yerleştiriyorum. Fazla değil, 1-2 dakika Kavurduktan sonra salçayı şöyle 1,5 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Biraz baharat atıyorum. 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber olacak şekilde. Yarım yemek kaşığı da tuz ilave edip bir taşım kaynattıktan sonra sosumu hazırlamış oluyorum. Sebzeleri hiç tuzlamamıştık. Bu yüzden sosuna ben bolca tuz ekledim. Sizler salçanızın tuzluluk oranına göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Evet, üzerine sosu gezdirdikten sonra ıslattığımız bir yağlı kağıdı üzerine kapatacağız. Ve fırını bu sırada açmıştık. Fırınımız da 210 derecede iyice ısındı ve sıcak fırının alt katına yerleştiriyoruz. Kabaklar yumuşadığı zaman artık pişmiş demektir. Ara sıra kontrol edersiniz. Ama şöyle fırından almadan bir 10 dakika önce üzerindeki yağlı kağıdı eğer çıkarırsanız üzeri de bir miktar kızarmış olacaktır. Pişme süresi vermiyorum çünkü fırından fırına çokça fark ediyor. Ama şöyle 200 derecenin biraz üzerinde, üzeri kapalı bir şekilde yağlı kağıtla pişirmenizi tavsiye ederim. Ve sebzelerim artık köfteleriyle birleşti. Harika bir şekilde pişti. Birazdan servis edeceğim ve masama götüreceğim. Kızartmadan yaptığımız için sebzeler çok hafif. Bu yüzden eğer biraz daha böyle farklı bir lezzet arıyorsanız kızartarak yapabilirsiniz. Ben yoğurtla servis ettim. Sizler dilerseniz pilavla ya da yoğurtlu bir çorbayla servis edebilirsiniz. Evet, bugün de bir tarifi nihayete erdirdik. Yeni tariflerde görüşmek kısmet olur inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın. Hoşça kalın.